Günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben iyiyim. Umarım sizler de çok iyisinizdir. Şimdi sizlere genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı. Bugün arkadaşlar, demin de dediğim gibi genel bir kahve falı bakacağım. Videomu sonuna kadar izleyin. Videomu böyle sonuna kadar izlerseniz videomun içindeki böyle uyanları alıp uymayanları da böyle evrene gönderin lütfen. Bu arada e, kolektif bakım olduğu için arkadaşlar kişiye özel değil sizlerle izleyenlerim. Gördüğümü yorumlayacağım arkadaşlar. Abonelikler ücretsizdir. Tümünü de işaretlerseniz benim bütün videolarımdan e, haberdar olursunuz arkadaşlar. Hadi bakalım, neyse haliniz o çıksın. Falınız şöyle bir açalım. O sıkıntıları patır patır atıyorsunuz arkadaşlar. Gösterdikten sonra arkadaşlar size doğru böyle koştura koştura gelecek birisi var arkadaşlar. Bir erkek bu arkadaşlar. Böyle sürekli böyle dar paça pantolon, gömlek daha çok kullanan birisi arkadaşlar bu. Kalbi sizden yana. Bu kişi böyle çok hızlı bir şekilde yanınıza gelecek. Bu kişi böyle e, iki hafta içerisinde böyle e, bir irtibata geçip bir haberle, haberleşeceksiniz. Haberini alacaksınız bu kişinin. Kafası dolu bir erkek çıkmış siz değerli izleyenlerim. Yani bu kişinin böyle içten güçten e, böyle işleri böyle bir e, işleri arkadaşlar konuşamadım. İşleri böyle bir e, yolunda gitmediği için maddiyata da takılı kalmış. Bu yüzden böyle bir huzurunuz bozulmuş arkadaşlar. Ya Rabbim yardım etsin. Böyle sırtınıza binmiş bir erkek arkadaşlar. Bir bayanın üstüne çıkmış böyle çok ezmiş, ezilmişsiniz ya da böyle ezilmeye devam ediyorsunuz. Bazı yerlerde böyle pes ettiğiniz noktalar oluyor ama yeter diyorsunuz ama yine yolunuza devam edeceksiniz. Bu kişiyi çeke çeke. Yani e, bu böyle bir yirmi beş ile otuz beş yaş arası olabilir arkadaşlar. Bir kişinin haneden uzaklaştığıyla böyle bir perişan olmuşsunuz. O gitmiş sanki böyle hayat durmuş. Bir yerde böyle bir pes etmişsiniz. Sanki böyle bütün dünyanızı onun üstüne kurmuşsunuz gibi ama hayat böyle tek bir kişinin üzerine kurulu değil arkadaşlar. Olanı böyle kabul edip yolunuza devam etmeye devam edin. Yolda böyle uzun boylu bir bayan var. Yola gidecek. Kafası rahat bir şekilde geri gelecek. S ya da arkadaşlar bu kişi de böyle bir V, G harfi olabilir.
Kendi kısmetini kendine doğru çeken bir erkek var. Kısmetini böyle e, zincirlemiş, böyle e, sanki böyle kendini doğru çekiyor. Böyle e, bir balık arkadaşlar, bir balığı böyle kendine doğru çekiyor. Umarım böyle hayırlısı olur. Değişik böyle bir e, bir kalabalığa girebilirsiniz arkadaşlar. Böyle piknik alanının olduğu bir yer gibi görünüyor arkadaşlar. Böyle bir kalabalık olan bir yere gireceksiniz. Hanenize böyle bir erkek bir bayan geliyor. Şöyle topuklu ayakkabı giymiş M, R harfi olan bir kişi böyle hanenize girecek arkadaşlar. Beklediğiniz bir bayan bu. Yolunuzu, yolunu gözlediğiniz bir kişi. Çok şeyleri böyle sat, saklayan bir bayan var arkadaşlar. Bir erkekten sır kutusu gibi bu. Bu bayan her şeyini saklıyor. Yaptığı her şeyi, e, düşüncelerini, maddiyatını, hayatıyla ilgili her şeyi böyle bir kişiyle yaşıyor. Ama çok şeyini böyle o evdeki yaşadığı kişiden saklıyor arkadaşlar. Yani açıklamak istemiyor ve konuşmak istemiyor. İkilem içinde kalan bir bayan. Kollarını açmış böyle aileniz size gel diyen bir kişi var ama arkasında böyle durmayacağına eminsiniz. Bu kollara böyle ilerlemiyorsunuz. Ailenizin böyle teklifini reddedeceksiniz. Uzaklaşacaksınız. Olumsuz bir şeyler var aklınızda hanedeki kişilerle ilgili. Hanenin içine gitmek istemiyorsunuz. İsminde arkadaşlar A harfi olan bir erkek e, böyle hanesine geri dönmüş. Bir huzuru yok arkadaşlar bu gitti, bu giden erkeğin hiçbir şekilde. Ne hanesinde huzuru var, ne eşinde, ne sevgilisinde, ne böyle işinde. Uzun bir yılan çıkmış arkadaşlar. Uzun bir yılan var. Temiz ama zararsız bir yılan. Dikkat etmeniz gerekti, gereken bir şey var. Hayatınızda böyle dikkat etmeniz gerektiren bir şey var. Bütün eşyalarını toplamış, size doğru gelmek isteyen bir erkek olacak. Sizin hanenize doğru gelmek isteyecek ama kabul edip etmemek sizin elinizde. Size böyle telefonda soracak. Tamamen böyle gelmek istiyorum, kabul edece e, kabul ediyor musun diye böyle soracak arkadaşlar. İçimde böyle bir kıvılcım var. Ee, böyle içindeki olan kız kıvılcım böyle e, içiniz yanıyor böyle. Ne yapsanız kendinizi durdurtturamıyorsunuz. Nereye gitseniz böyle içiniz durmuyor. Şok olacağınız bir haber arkadaşlar. Şok olacaksınız bu habere. Bir haber var, şok haber arkadaşlar. Yani böyle hayatınızla ilgili karşınızdaki düşündüğünüz kişiyle ilgili.
İyi bir haber alacaksınız oradan. Böyle dört beş kişinin toplanacağı bir temiz kalabalığa gireceksiniz. Sizin dediklerinize gelen birisi var arkadaşlar. Sizin dediklerinize gelen birisi var arkadaşlar. Böyle siz o kadar söylemişsiniz, inatlaşmış, huzursuzluk yapmış hanenizde ama dönüp dolaşıp böyle sizin dediğinizi gelecek arkadaşlar. Bir yerde pes ediyorsunuz. Bu pes etme de böyle. Umarım böyle sizin için zararlı olmaz siz değerli izleyenlerim. Bir iş konusuyla alakalı da olabilir. Böyle tekrardan bir silkeleneceksiniz ama böyle bir işten çekilmek istiyorsunuz. Soğumuşsunuz işinizden. Para gelmedikçe böyle artık gidesiniz gelmiyor. Cebinize böyle para girmedikçe, elinize para geçmedikçe işinizden soğumuşsunuz. Bir kişi var arkadaşlar. Bu kişiye böyle bir diz çöktüreceksiniz. Bu kişi diz çöktükten sonra sizden af dileyecek. Ben ettim sen etme diyecek siz değerli izleyenlerim. Biraz da tabağımıza bakalım. Bu arada nazarınız var. Bakın tabağın ortasında löp diye duruyor. Hane içinde bir huzursuzluk var arkadaşlar. Özellikle böyle iki tane, üç tane zayıf kişi arkadaşlar bir huzursuzluk çıkarıyor. Bir fikir alacaksınız. Üç tane bayan var arkadaşlar. Kan bağınız olan bir kişiden bir fikir alacaksınız. Yani evlenmeyle ilgili olabilir işinizle ya da farklı bir yere yerleşmekle de ilgili de olabilir. Bir fikir alacaksınız. Bu ara böyle isminde, soy isminde arkadaşlar M harfi sizi çok düşünüyor siz değerli izleyenlerim. İsminde, soy isminde M harfi sizi çok düşünüyor. Ailenizden çok böyle şanslısınız ama böyle eşinizdeki ailenizden böyle kurduğunuz yuvadan pek o kadar şanslı olamamışsınız. Bunun için de böyle e, çok tuhafınıza gidiyor siz değerli izleyenler. Bazı şeylere katlanmak, bazı haksızlıklara tahammül etmek e, biraz böyle zor oluyor ama alışacaksınız. Bayağı da bir süre geçmiş evleneli ama e, ilahi adalete bırakın. Sadece söyleyeceklerim bunlar. Çünkü ilahi adalet çok güzel tecelli edecek. Bir mal paylaşımı olacak ama kalabalık bir mal paylaşımı olacak. Ve bu iki üç kişi değil beş altı kişi çok az para değecek ama burada böyle sizin şimdilik işinizi görecek. beş altı kişi izne atacaksınız. beş altıya bölünecek bu para. Ev parası, arsa parası, her neyse siz değerli izleyenlerim.
İçinizin böyle bir köşesinde oturmuş bir e, kalp acınız var arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın o kalp acınızı götüremiyorsunuz. Elinde böyle iki tane bir şeyler getiren bir erkek var arkadaşlar. Kısa boylarında bir erkek arkadaşlar. Elinde böyle size bir hediyeyle geliyor. Şöyle bir küçük küçük kutular var. Bir yüzük olabilir, bir bilezik gibi olabilir. Bir erkeğin elinde böyle bir kutu var. Bir şeyleri belirleyici şekile getirecek. Yani ismini koyabilir. Evlilik uzak gibi geliyor size ama e, evlilik uzak değil siz değerli izleyenlerim. Yakında böyle bir e, bana çok uzak diyorsunuz, öyle konuşuyorsunuz ama biraz sanki büyük konuşuyorsunuz gibi. Çok fazla büyük konuşmayın. Böyle aniden böyle bir evet diyeceksiniz. Böyle kendi kaderinizi kendiniz yaratmış olacaksınız siz değerli izleyenlerim. Alnınıza yazılmış çünkü o kişi sizin. Çok da fazla demin de dediğim gibi büyük konuşmayın arkadaşlar. Bugünlük söyleyeceklerim bunlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hadi bakalım. Ee, beğendiyseniz eğer bir beğen tuşuyla kendinizi belli eder misiniz? Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.